Şimdi ergen, ergenlikte üç tür sorunla karşılaşıyoruz diyebilirim. Birincisi zaten çocuklukta var olan sorunların ergenlikteki şekil değiştirmiş halidir, ergenlikte devamıdır. Bunlar neler olabilir? Çocuklukta görülen ruhsal problemler olabilir, e, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi ya da kaygı bozuklukları gibi tabloların ergenlikteki devamı olabilir. E, ve e, ergenlikle birlikte bunlara yeni problemler eklenip e, sorunlar şekil değiştirebilir. Bir grup sorun böyle çocukluktan itibaren başlayıp ergenliğe uzayan sorunlardır diyebiliriz. İkinci bir grup sorun erişkinlikte ortaya çıkabilecek olan psikiyatrik bozuklukların ilk göstergeleri diyebileceğimiz problemler. Bunlar örneğin şizofreni gibi, bipolar afektif bozukluk gibi psikiyatrik hastalıkların belirtileri olabilir ya da alkol madde kullanımının ilk başlangıç aşamaları olabilir ergenlikte ortaya çıkan. Bunlar da ergenlikte başlayan ve erişkinliğe uzayan tabloların belirtileridir. Bir de daha ergenliğe özgü olan ve daha geçici olarak kabul edebileceğimiz problemler vardır ki bunlar da daha çok ergenlikte ortaya çıkan değişimlerle baş etmedeki zorluklardan kaynaklanan problemler diyebiliriz. Bunlar e, örneğin yeme bozuklukları çok ergenlikle ilişkili bozukluklardan birisidir. E, kendini fiziksel olarak e, kabul edilir hale getirmek için ergenlerin ağır diyetler yapmaları ya da kendi bedenleriyle ilgili sorunlar yaşamaları bu dönemin e, problemlerinden biri olabilir. E, sosyal becerileriyle ilgili sorunlar yaşamaları, kendilerini akran gruplarında dışlanıyor, kabul edilmiyor hissetmeleri, bundan dolayı yaşadıkları problemler ergenlikte sorun olabilir. Akademik zorluklar ve e, kaygılar, sınav stresi, e, özellikle de ergenlikte olan çok önemli üniversite sınavı gibi sınavlardaki başarıyla ilgili korkular, kaygılar, endişeler ergenliğin e, problemleri olabilir. E, bu problemlerin e, birçoğu e, bazen birbiriyle de karışarak ergenlikte görülür.